Arkadaşlar yepyeni bir haritayla sizlerle buluşuyoruz. Minecraft'ta artı on üç biyom bulunan bir haritada maceralara atılacağız. Birkaç güzel sürpriz eklentimiz daha olacak. O vakit hadi başlıyoruz. İlk odun kırmayla başlıyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Ağaç kırarak başlayalım hemen. Neler varmış bakalım. Çiçek alalım. İşimizi görür. Ladin mi acaba? Şu çiçeklerden de alalım. Güzel görünüyor. Bence güzeller. Evet, crafting yapmadan kalkıyorum. Çiçek miçek bir şeyler topluyorum. Aa, bunlar gitti. Ne oldu? Boş boşuna gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Sarmaşık da varmış burada. Hemen bir crafting yapalım. Hmm. Evet. Şu ağacı keseceğiz önce. Hemen bir kazmayla falan başlayalım. Balta ve kazma. Ay ay, hadi bakalım Burcu. Allah, köylü ne arıyor burada? Köylü. Aa, ne arıyorsun lan? Köy mü varmış hemen burada? Aa, benim haberim yok. Köyün dibinde doğmuşuz. Süper ya, süper. Gece yatabileceğim bir yer var o zaman. Hemen toplayayım. Ama onların da ölmemesi için elimden geleni yapacağım. Tabii şöyle hemen biraz köyde idare edeceğiz o zaman. Neden böyle kırılıyor bu? Mini blok gibi sanki.
Arkadaşlar mini blok eklentisini bilen varsa mutlaka yorumlarda yazsın. Açılıp kapanma durumu oluyor mu olmuyor mu? Ben bu yüzden mini blokları kapatmak zorunda kaldım. E, burayı da hızlandırdım.
Çiçek. Evet, bu çiçekleri alabilirim eğer alabiliyorsam. Güzel. Ee, iki tane mi verdi?
Arkadaşlar buradan sonra hızlandırdım. Mini blokları da kapattım. Oyuna öyle devam ettim. Artık biraz da maden kazalım diyorum.
Şimdi çıkıp köylüler ölmeden köylülerden de iki tane kapatalım. Onlar köylülerimiz olacak. Bu ne yapıyor burada ya? Lan ne yapıyorsun öyle? <laughs> Çok güzel koşuyor, yürüyor değil mi ya? Baksana yürüyüşe. Action Stuff'ın işi bu işte. Action Stuff'ı beğenenler söylesin yorumlarda. İşte sonunda kölemi buldum. Köle gel. Sana bir yuva yapacağım hemen. Madeni kazmaya devam edelim diyorum.
Ama arada bir yukarı çıkıp bakmak şart. Yukarıda ne oluyor merak ediyorsun yani. Gelecek bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın.